Dün akşamki sohbette Torah'ta Davutoğlu'na işaret ediliyor dediniz. Ve başkanın da ismi Davutoğlu dediniz. Bu açıklama hala Mesih Erdoğan, Mesih Fethullah Gülen projesinin devam ettiğini mi gösteriyor? Bildiğiniz gibi bu proje bölgede büyük bir rahatsızlık yarattı ve proje ortadan kaldırıldı. Tekrar böyle bir iddiayla çıkılsa kimse bunu tolere etmez. Binlerce yıldır bu kadar mason ve haham, Torah'ı bu kadar iyi bildiği halde kimse kimseyi Mesih ilan etmedi. Bunun bir anlamı var. Torah mukaddesinin bunun için kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Torah'ta Davutoğlu'na işaret ediliyor dediniz. Kardeşim, Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu, Davutoğlu diyen yüzlerce soyadı var. Hangi Davutoğlu? Yurt dışında da Araplarda da var Davutoğlu. Yüzlerce, binlerce insan var soyadı Davutoğlu olan. Bu güzel, naif bir işaret anlamda diyoruz. Bir güzellik. Yoksa Sayın Davutoğlu Mesih'tir anlamına gelmiyor. Mesih Erdoğan. Erdoğan bir nevi Mehdi'dir. Bir nevi. Çünkü İslam'a, Kur'an'a hizmet etti. Fethullah Gülen de bir nevi Mehdi'dir. İslam'a, Kur'an'a hizmet etti. Bunun rahatsız edici bir yönü yok. Teşvik edici, heyecanlandırıcı bir yönü var. Şevk verici bir yönü var. Tayyip Hocam da zaten ben Mehdi'yim demiyor. Ama bir nevi Mehdi olduğu aşikar. Yani Osmanlı tarihinde de İslam'a, Kur'an'a hizmet etmiş herkes için bir nevi Mehdi deniyor. Osmanlı padişahlarına bir nevi Mehdi deniyor. Ama gerçek Mehdi ayrıdır. Bildiğiniz gibi bu proje bölgede büyük bir rahatsızlık yarattı. Ve proje ortadan kaldırıldı. Mesih düşüncesi, Mesih inancı bir proje değildir. Dünyanın bir gerçeğidir, hayatın bir gerçeğidir. Yani nasıl peygamberler bir proje değildi, değil mi? Hazreti Muhammed, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Mehdiyet de bir proje değildir. Allah'ın bir kanunudur. Geri dönülmez bir kanunudur. Kaderde olan bir kanundur. Büyük bir rahatsızlık yarattı. Büyük rahatsızlığı Allah yaratıyor. Mehdi çıkışından önce. Sel gibi kan akıyor. Ortalık birbirine giriyor. IŞİD çıkıyor, insanların kafasını kesiyor. Suriye, Irak birbirine giriyor. Her yer kaynıyor. Bu rahatsızlığı Allah yaratıyor. Bir doğum sancısı olarak. Mehdi'sinin çıkışı için. Mehdi çıkıncaya kadar devam edecek. 2015'te de devam edecek. Bak açık açık söylüyor. Çünkü kader böyle inşallah. Çok büyük olaylar olacak 2015'te de. <coughs> Rahatsız olman için yaratılıyor zaten. Sen rahat etmen için değil. Rahatsız olman için yaratılıyor. Daha da rahatsız olacaksın. Sonunda Mehdi'yi arayacaksın.
Yoksa o koltuğunda oturur kalırsın. Allah seni koltuğunda sallıyor. Bir aşağı, bir yukarı, bir sağa, bir sola. İlla ki ayağa kaldıracak seni Allah. Yoksa koltuğuna yapışır kalırsın. Rahat edersin. Seni rahatsız ediyor ki ayağa kalk diye. Ayağa kalkıp Mehdi'yi arayacaksın. Proje ortadan kaldırıldı. Projeyi ortadan kaldıran şeytan olabilir. Şeytana göre kalkmış. Allah'a göre Allah yaratmış ve hiçbir kuvvet, hiçbir güç kaderdeki bu gerçeği kaldıramaz. Ama şeytan kalktı diyebilir. Şeytana uyanlar da bilmeden kalktı diyebilir. Kaldırıldı diyebilir. Onun temennisidir. Mesela diyor ki komünistler, dünya komünizm hakim oldu. Onun temennisi o. Ya diyor ki Darwinizm dünyada herkes kabul ediyor. Onun temennisi. Halbuki yıkılmış oluyor. Mesela Mehdiyet var mı ki diyor. Mehdi gelmeyecek diyor. Mehdi yok diyor. Proje ortadan kalktı. Bu projeydi diyor. Bunu sana kim söyletiyor? Allah söyletiyor. Bu ne biliyor musun? Mehdi'nin çıkışı alameti. Bu proje dedirttirecek Cenab-ı Allah onlara. Proje kaldırıldı diyecek. Mehdi çıkmayacak diyecek. Mehdiyet yok diyecek. Bu bir efsane diyecek. Bu bir masal diyecek. Bunu kim söylüyor? Peygamber söylüyor. Bunları söyleyecekler diyor. Bu ortamda Mehdi çıkacak diyor. Sen de kaderinde Mehdi'nin çıkışına bu ifadelerinden yardımcı olmuş oluyorsun. Tekrar böyle bir iddia ile çıkılırsa kimse bunu tolere edemez. Tolere edemeyecek olan şeytandır. Tekrarını 1400 yıldan beri değil, 3000 yıldan beri Cenab-ı Allah yaptırıyor. Moşiyah, Moşiyah, Şiloh ve Hazreti İbrahim'in sayfaları. Tevrat'ta, Zebur'da, Nuh'un kitabında hepsinde Mehdi'nin gelişi yazılıdır. Ha tekrarlar mı bunlar? Evet tekrarlar bunlar. Tekrar tekrar söylenmiştir. Bak her gün Museviler günde 3 kere Moşiyah'ın gelişi için dua ederler. Sabah, öğlen, akşam. Ya Rabbi bize Moşiyah'ı gönder. Bir an önce gönder derler. Bunlar tekrar mı? Tekrar. Tolere edemeyen kimdir? Şeytandır. Şeytan tolere edemeyecek. Şeytanın iflahı kesilinceye kadar devam edecek. Sonunda şeytan Mehdi'nin dizlerinin dibine düşecek. Ayağının dibine düşecek. Tolere edemediği için. Tolere edememek onun ölümüne neden olacak. Şeytanın ölümüne neden olacak.